Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle birlikte Tide DEX borsasının testnetine katılacağız. Arbitrum, Optimism, BNB ve AVAX ağında çalışacak olan bir DEX borsasıdır arkadaşlar. Ve testnet katılımcılarına kendi yerel tokeni, yani kendi borsanın tokeni olan DAOX'ten binde birini yani arkadaşlar testnet katılımcılarına veriyorlar. Arbitrum ağında ön satışı falan gerçekleşecek arkadaşlar. Neyse, ben bu yazının da yine linkini aşağıya bırakırım. Çünkü bakın burada gördüğünüz gibi musluklarımız olacak. Borsada testnet işlemlerine geçmeden önce Crew 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle buradan birkaç tane işlem yapmamız gerekecek. Buraya giriş yaptıktan sonra burada arkadaşlar görevleri yapıyoruz. Telegram'ı ziyaret et diyor. Şöyle join dedim. Şöyle join dedim arkadaşlar. Buraya tıkla diyor. Tıkladım. 6 ile 9'un toplamı diyor arkadaşlar. Şöyle 15. Chat'e geri dönebilirsin dedi. Şöyle merhaba yazalım. Ödülü al dedim. Twitter'a yönlendirdi. Şöyle follow diyelim arkadaşlar öncelikle. Ödülü claim et dedim arkadaşlar. Şimdi testnet kısmına dönebiliriz arkadaşlar. Evet. Öncelikle connect dedim. Ve buradan MetaMask'ı seçtim. MetaMask'ıma giriş yapmam gerekiyor. Girişimi yapacağım. Arkadaşlar eğer sizde de böyle cüzdan bağlanmazsa bakın Chainlist'e geliyoruz. Chainlist.org'a. Şöyle şuraya tıklıyoruz. Testnetleri göster diyoruz arkadaşlar. Buraya BNB yazıyoruz. BNB yazdıktan sonra add to MetaMask diyoruz arkadaşlar. MetaMask'ımıza eklesin mi diyor. Onayla diyoruz. Ağı değiştir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın şu anda gözükmüyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle MetaMask'ıma tıklıyorum arkadaşlar. Smart Chain Testnet. Buraya getirdiğimde gördüğünüz gibi direkt bağlanmış oluyor arkadaşlar. Ve 500 test USDC alacağız. Buraya tıklayarak alabilirsin diyor arkadaşlar. Şöyle tıkladık. Get test USDC dedik arkadaşlar. İstek gönderildi diyor. Evet. Benim elimde BNB varmış arkadaşlar. Yani test BNB'si. Sizde yoksa BNB Chain. Buraya giriyoruz arkadaşlar bu linkten. Şöyle MetaMask'ıma tıkladım. Adresimi buraya yapıştıracağım. Give me BNB dedim 0.5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gönderildi dedi. Bunu bize bıraktı yani. Spot kısmına girelim. Evet, spot yakında başlayacakmış arkadaşlar. Likidite kısmına bakalım.
Likide açık değil arkadaşlar. Yani biz sadece buradan trade yapacağız. Long short olarak şöyle gördüğünüz gibi 500 dolarımız da burada. 20 dolar yaptım arkadaşlar. Kaldıracımız 20x. Burası kendisi ayarladı. Open position dedim market emriyle. Limit emrini kabul etmedi sanırım. Minimum 30'muş. O zaman 50 yapalım. Open position confirm. Cüzdanımızdan onay istiyor arkadaşlar. Da verelim. Şöyle onayla diyelim arkadaşlar. Evet, oluşturuldu. Şöyle kapatabiliriz. Pozisyonlar diyelim arkadaşlar. Burası böyle gittiği yere kadar devam etsin. Ben buraya bırakacağım. Bir de şu limit işlemini, limit emri de bir deneyelim. Evet, limit fiyatı 285 şöyle 50 11 olsun. Open position confirm. Evet, emrimiz de buraya yerleştirildi. BNB USDT değildi arkadaşlar. Başkasını da denemek istiyorum. Şöyle TRX USDT short diyelim arkadaşlar. Limit emri 0 nokta. Evet, ekran gitti. Şöyle bir yeniliyorum. Evet, siparişim burada gözüküyor. Arkadaşlar ben bir öneri de vereceğim. Bakın pozisyonlar diyor. Pozisyonlar şu anda boş gösteriyor. Ama benim BNB'de pozisyonum var arkadaşlar. Yani bunun hepsi topluca gözükse daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu şöyle kapatacağım. Close dedim. Arkadaşlar bu mor kısmından Discord sunucularını göremedim. Yani geri bildirim yapacaktım. Çünkü bakın şöyle sıfıra bastığımda örnek veriyorum. Çünkü arkadaşlar bakın front değil mi? Front'un değeri ne? 0.2 dolar. Limit emriyle işlem açmak istiyorum ben. Limit fiyatını yazıyorum. 0, ekran gitti. Yani anladınız değil mi arkadaşlar? Bu sıfır tuşuna basınca böyle bir hata çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar şunun da duyurusunu yapayım. Az önce adminlerle görüştüm. Yani bu borsanın sahipleriyle 72 saat içinde geri bildirim formu yayınlanacak diyorlar arkadaşlar. Dileyen Telegram gruplarında bakabilir. Dileyen bizim grubumuza da bakabilir arkadaşlar. Geri bildirim formunda gördüğünüz hataları mutlaka yazın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.